Senin ekranında patlar. Nasıl denk gelmiyor? Aradan nasıl giriyorsun? Nasıl seçiyorsun onu, değil mi? Çok ilginç bir şey. Ne teknoloji var abi ya adamlarda, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne teknoloji var ya.
Bir de ben şeyi soruyorum Bahadır, eee, hep kendime soruyorum. yirmi yedi günde bir hatırlatma verdim, eee, telefonuma. yirmi yedi günde bir, eee, telefonum böyle bip bip yapıyor. Bakıyorum, ha diyorum tamam gene bu. Ya sahi ne oldu buna? yetmiş birde gönderdiğiniz o Voyager'a ne oldu? Hâlâ yirmi yedi günde bir sinyal gönderiyor mu bu ya?
<chuckles>
Gönderiyor mu acaba?
E-mail atıyor.
Ne?
Mail atıyor değil mi?
<chuckles>
Üst düzey teknoloji.
Ya
E tabii canım,
Yani.
o, o bu
Elon Musk'ın uyduları var abi, çekiyor her yerden alıyor.
Gökhan, o Voyager'da senin şu an kullandığın hesap makinesi kadar beyin yok ya. <chuckles> Ya nasıl atıyor onu ya? Çok ilginç. Adamlar o tek, o günkü teknolojiyi kaybetmişler. Dompet.